Sağlık ağızda başlıyor. Sizin gibi çok kıymetli hekimlerin bilgisine ihtiyacımız var ve neyi doğru neyi yanlış yapıyoruz görmek istiyoruz.
Evet.
Dişlerimizi nasıl beyazlatalım hocam?
E, şimdi kritik soruya geldik aslında.
Evet ya, çünkü bembeyaz bir diş, laf söz gerisi hani söz mü derler ne derler, beyaz bir diş çok güzel.
Şöyle hedefe, hedefe, hedefe kilitlendik o zaman. Şöyle bir şey diyorum. Aslında şimdi e, teknolojide e, ilerleme, hani biraz önce söyledim ya, en son teknoloji en güncel tedavi olmayabilir, en yararlı tedavi ol. Ama lazerde bu bir fark. Lazerle diş beyazlatma şu anda en etkin, güncel ve güvenli e, diş beyazlatma yöntemi diyebiliriz.
Şu mu hocam lazer dediğiniz?
Evet, cihazın da kendisini de getirdim.
Ay gösterelim onu. Bakın neler çıkmış diş beyazlatmada.
Aynen öyle. Şimdi hemen şifresini de girelim. Ondan sonra da evet.
Şifresi de mi var hocam? <laughs>
<laughs> E, şimdi bakın, yakın takibi alabilsek whitening diye bir modu var. Beyazlatma modu. Bu beyazlatma modunda aslında bu cihazın dişlere e, bir beyazlatma ajanı sürdükten sonra dişlere uygulanması sebebiyle e, beyazlatma ajanı lazer tarafından, lazer ışını tarafından aktive olur. Onun sonrasında da beyazlatma başlar aslında. Tabii ki bunun öncesinde hastalarımızı şöyle, hastalarımızın gözlerini ve kendi gözlerimizi özel lazer
Hocam bende de yapabilir.